Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Mayıs 2024 HIDIRELLEZ. Bugün size Işıklar Köyü'nü tanıtacağım. Bu köyde HIDIRELLEZ çok güzel kutlanıyor. Birçok köyde Sındırgı'nı kutlanıyor ama bu köyde bugün hanımlar gözlemeler, efendim bazı hamur işleri yapıyorlar. El emeklerini sergiliyorlar ve eğlence yapıyor köylü. Şimdi yavaş yavaş köyümüzün yeni muhtarı seçilen İbrahim kardeşimizin yanına gidiyorum. Ve İsmet Yalçın ustamın yanına gidiyorum. Merhabalar. Öncelikle muhtarım tebrik ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin bu köyünüzde bu adet hep yapılıyor mu?
Aynen, her sene yapılır.
Yıllarca yapıldı.
Yapılıyor. Eğlence olarak neler yapıyorsunuz İsmet Ustam?
Öğleden sonra mezar ardında bir alan var bizim, çimenlik yeşil. O alanda erkekler tarafından ambar, üst üste insanlar ambar yapar, ambar deriz.
Evet.
Güvercin taklası, urgan çekmece, mendil kapmaca. Öğleden sonra şimdi öğleye kadar yiyip içeceğiz şimdi burada.
Herkes yiyip içiyor. Öğleden sonra da oyun oynuyor ha?
Evet. Şimdi burada yiyip içeceğiz. Burada börekler yapılıyor. Gel börekleri çekelim.
Oo, hadi bakalım. Şimdi böreklere bakalım. Hadi muhtarım. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ olasın.
YouTube'a video yapıyorum. Köyünüzü tanıtıyorum Türkiye'ye.
Bak.
Bakalım güzel çek.
Hadi bakayım izleyenlere de bir el sallayın. Kolay gelsin.
Burada aynı zamanda bu da benim şeyim oluyor. Benim eşim bu.
<laughs> Hanım bu diyorsun.
Hanım bu.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Böreklerimiz burada yapılıyor.
Oo.
Öğlen ezan olana kadar bu devam ediyor. Köyün her tarafında. Sadece burada değil.
Evet.
Altı tarafında bunlar yapılıyor. Hepsinde. Köyün üst mahallesi, orta mahallede.
Evet. Girişte de gördük zaten İsmet Usta.
Köyün her tarafında yapılıyor.
Her tarafında böyle gözlemeler yapılıyor.
Eğer gelen misafirler olursa aç kalırım diye korkmasın.
Yani bu peki bir hayır gibi değil mi? Yani satış gibi değil de sanki hayır gibi mi?
Hayır, öyle paralan bir şey yok.
Ha, parayla bir şey yok.
Yani yiy iç, para yok.
Oo, hiç para yok. O zaman Türkiye bir dahaki Hıdrellez'e Işıklar Köyü'ne gidiyor.
Evet, bedava. Aynen.
Ha, bu arada bizim Ali Ustamız ve eşim Mehmet Atilla Bağcı. Ali Yiğit Ustamızı da şöyle tanıtayım size. Ali Yiğit Ustamız çok yetenekli bir marangoz. Zaten biliyorsunuz Saman Evim Çiftliği'nin bütün kapılarını, iç çatısını ve ahşap işlerini kendisi yaptı. Ama kendisinin bir özelliği daha var. Kendisi aynı zamanda CHP'den şu anda Sındırgı Belediye Meclis Üyesi. Çok çalışkan ve milliyetçi bir kardeşimiz diyeyim, arkadaşımız.
Bu şekilde bizim ekip bugün toplandık. Işıklar Köyü'ne geldik. Bu güzel olayı görmeye, izlemeye geldik. Bakalım şimdi biz de tadacağız az sonra bu güzel ürünlerden.
Hıdırellez'i kutluyoruz. Hıdırellez'i.
Hıdrellez'i kutluyoruz. Bilmiyorum dün akşam güllere bağladılar mı? Sizde de var mı öyle adetler?
Nasıl?
Hani güle dilek bağlarlar.
Yok, öyle bir şey yok. Sadece öğleden sonra mezar arkasında çimenlik bir alanda eğlencelerimiz var. Ambar yapacağız.
Tamam.
Kadınlarımız oyun yapacaklar.
Ben eğlenceleri de çekeceğim o zaman.
Aynen.
Tamam. Şimdilik şöyle tekrar bu işleri gösterelim size. Kadınların uğraşlarını. Daha sonra da gidip eğlenceleri gösterelim. Şimdi köyün değişik yerlerinde bu yapılıyor arkadaşlar. Mesela burada da başka bir noktada yapıyor hanımlar. Burada şöyle size uzaktan göstereyim. Şöyle gözlemeler yapıyorlar. Hayır için dağıtıyorlar. Bu şekilde yani Işıklar Köyü Hıdırellez'i kendi aralarında böyle gözlemeler, bükmeler yaparak dağıtarak kutluyorlar. Sonra da eğlenceler yapıyorlar. Burada da yine Işıklarlısınız değil mi efendim? Evet, köyümüzü tanıtıyoruz bugün. Işıklar Köyü'nü tanıtıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ben böyle size köyün yeşilliklerini de çekeyim. Köyü özleyenlere gelsin bu da. Böyle burası mezarlığa doğru giden bir yol. Böyle çok güzel arkadaşlar, yemyeşil. Doğası çok güzel. Zaten genel olarak Sındırgı'nın doğası çok güzel. O yüzden insanı da doğal genel olarak. O yüzden Sındırgı görülesi bir yer yani o anlamda. Doğayı sevenler için tabii ki. Bu şekilde bakın böyle bir yer de var. Burası neresiymiş bir bakalım. Ha bak kooperatifleri varmış. Bak bunu da yeni öğrendim. Ne kooperatifi bu hocam?
Tarım Kredi Kooperatifi.
Tarım Kredi Kooperatifi. Şimdi bu köydeki kooperatif arkadaşlar, diğer civar köylerin de bu kooperatif de mazot, çiftçilerin başka ihtiyaçları olduğu zaman buradan karşılanıyormuş. Güzel bir etkinlik. Aslında kooperatifin yetkilisini bulup konuşmak lazım. Dur bakayım. Bakın arkadaşlar şimdi işte böyle gözlemeler yapılıyor. Bize de ikram ediyorlar sağ olsunlar. Bakın bu şekilde burada da yine köylü hanımlar var. Böyle burada da köyün mezarlığı var. Allah rahmet eylesin diyelim yatanlara. Efendim. Hayır yani aslında bu Hıdırellez köylünün Hem baharı kutlaması hem de hayır yapması, bu şekilde ücretsiz insanlar karnını doyuruyor, birbirini görüyor, hoşbeş ediyor. Çok güzel bir etkinlik yani. Şimdi arkadaşlar bakın burada işte hanımlarımız. Kolay gelsin hanımlar. Bugün efendim Işıklar Köyü'nü tanıtıyoruz. Bu hayrınızı tanıtıyoruz. Şurada konuşkan bir hanımefendi yakaladım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizim bu her zaman geleneğimiz, göreneğimiz HIDIRELLEZ Bayramı deriz. Bayramı kutlarız aynı zamanda baharın gelişini. Köyümüzde de hanımlar işte böyle bezdirme deriz, otlu bezdirme, gözleme.
Evet, çok güzel.
Gelenlere ikram ederiz.
Çok güzel bir hayır. Hem de birlikte dışarıdan da sanıyorum geliyorlar.
Evet, tabii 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 tabii.
Sındırgı merkezden de belki hani bu köylü olup oraya yerleşenler değil mi?
Tabii hanımefendi, dıştan gelenlere de ikram ediyoruz.
Ay ne kadar güzel. Hem paylaşmayı, askı, bunlar hep güzel Türk örf ve adetleri.
Evet.
Bunlara sahip çıkmamız lazım.
Çok güzel.
Evet.
Yani bizim bu köyümüzün adeti yani.
Çok güzel.
Memnunuz her zaman böyle bir şey yapılmasından.
Çok güzel. Sındırgı genelde zaten insanı paylaşmayı çok seven insanlar. Yani ben arkadaşlara diyorum, Sındırgı'yı tanıtıyorum ben kanalımda.
Teşekkür ederiz.
Diyorum ki efendim Sındırgı'da aç kalmazsınız diyorum. Çünkü sürekli her köşe başında bir hayır var genelde.
Her zaman buyurun.
Değil mi? Çok çok teşekkürler.
Şeyimizi de otlularımızdan her yerde olur, her köşede olur.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. Biraz da size Işıklar Köyü'nün mezarlığın arkasında az sonra eğlence yapılacak yerlere yakın geldim. Bakın şurada uzaktan Büyük Dağdere Köyü görünüyor. Işıklar Köyü'nün de böyle doğasını size birazcık göstermek istedim. Hakikaten o kadar yeşil, o kadar güzel ki bakın. Mesela şurada bir ev var. Ne güzel. Ağaçların arasında bu şekilde. Bakın karşıdan da diğer köye bakıyor. Böyle eşimle Ali Yiğit Usta da bana eşlik ediyorlar. Doğası muhteşem, çok güzel Işıklar Köyü'nün, çok yeşil. Zaten Sındırgı'da yeşil olmayan köy yok gibi arkadaşlar. Hakikaten Sındırgı bir Karadeniz gibi. Karadenizlilere de buradan selam olsun. Karadeniz'in köyleri de çok güzel, çok yeşil. Ama Sındırgı'nın bir artısı var. Biliyorsunuz Karadeniz'de hava sürekli yağışlı. Burada da yağışlar var ancak burada güneşli havalar da bol. Yani o açıdan belki güneşi sevenlere puslu havadan ziyade bir fırsat da tanıyor. Çünkü biliyorsunuz güneşin insan üzerinde çok olumlu etkileri var pozitif anlamda. Yani güneşi gören insanlar daha pozitif oluyorlar. Böyle bir şeyler atıyorlar. Bakalım şimdi eğlenceler başlayacak. Size buranın eğlencelerini de çekeceğim. Şöyle bir efendim fındık mı?
Bak fındık bahçesi yapmışlar. Efendim burada bana onu söylüyorlar. Eşimle Ali Yiğit Usta. Dedim ya burası da Karadeniz adeta. Yani şu manzaraya şöyle bir bakın lütfen. Şöyle yavaş yavaş size manzarayı göstereyim. Hakikaten muhteşem bir manzara. Meşe ağaçları. Uzaktan ben hatta çınar mı dedim, değil dediler. Meşe tabii ki. Bu şekilde evet. Sumak. Bunlar da sumak ağacı. Sumak çok faydalı. Evet. Biliyorsunuz mantıya veya çorbalara da koyduğumuz, dolmalara da koyduğumuz özellikle Antep yöresi çok koyar. Sumak sosu, sumak baharatını. Bu şekilde. Çok güzel bir yer Sındırgı arkadaşlar. Doğası çok güzel bir yer. Böyle. İnsanı da çok doğal. Şimdi arkadaşlar kendime çok tatlı bir teyze buldum. Ayşe Fatma Gül teyze. Onunla bu eski HIDIRELLEZ adetleri üzerine bir sohbet yapacağız. Bu arada da gördüğünüz gibi o gözlemeleri yiyenler oynamak üzere buraya toplanmaya başladılar. Merhaba teyzeciğim.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. O kadar güler yüzlü, o kadar tatlısın ki sen de böyle seni herkes tanısın. Bu video herkes tanısın.
Tanısın herkes, dostlarım.
Türkiye senin gibi güzel tatlı bir insanı tanısın istedim. Fatma Gül teyzeciğim.
Efendim.
Bu köyde eskiden HIDIRELLEZ demin bana anlatıyordun ya.
He.
Bunu şimdi arkadaşlara bir anlatsana. Nasıl oluyordu eski Hıdırellezler?
Çok güzel olurdu. Bizim burada oynadık, bu maşkı geldik, yazma bağlanadık, pullu gül sokuladık. Böyle her yerine zümbül zümbül. Şimdi böyle şey yok.
Evet.
Herkes de giyiyor ıbıtık zıbıtık şeyler oynuyorlar. <laughs>
<laughs> Yani diyorsun ki eskiden herkes çok özenli giyinirdi.
Tabii, tabii.
Pullu pullu şeyler giyerdi, çiçekler takardı kafalarına.
Nerede? Bak ben yazma bağla, imkanım görürse Hadirlez diyor. He, şimdi olacak bir oğlu Hadirlez.
Ha.
<laughs>
HIDIRELLEZ, bak ne kadar önem veriyorsunuz. Doğanın uyanışı çünkü aslında HIDIRELLEZ.
Tabii, tabii yavrum, tabii.
Çok güzel. Peki bu köyde artık siz de köyden dışarıda yaşıyorsunuz değil mi teyzeciğim?
Tabii, evet. Tabii.
Ama böyle HIDIRELLEZ zamanı toplanıyorsunuz.
Evet.
Tamam, çok güzel. Şimdi ben Fatma Gül teyzeciğim az sonra oyunlar başlasın, oyunları da çekeceğim.
Çekeceğim bak şimdi ben oynarken çölmek oynayacağım bak.
Sen... Ah canım benim, tamam.
Koca kuş oynayacağım. Arkamda bak aslan ben seni geleceğim.
Oo canım benim, hemen çekeceğim seni.
Asılacağım seni.
Böyle bak, Türkiye böyle tatlı kadınları tanısın aslında.
Tabii, tabii.
Hadi bakalım şimdi.
Bay bay.
<laughs> Evet arkadaşlar, köy halkı toplanmaya başladı. Bu şekilde kadınlar, erkekler toplanıyorlar. Bu şekilde türkü okuyan arkadaş da var bak. Böyle oyunlar, türküler, şarkılarla Hıdırellez'i kutluyorlar.
Alırım aklımı da koymam yar senden. Al gelin de oturmuş taşın üstüne, üstüne. Taramış zülfünü de taşın üstüne. Al gelin sürmeli. Bir selamın gelmiş başın üstüne, üstüne. Alırım ahtımı da koymam yar senden. Al gelin sürmeli.
Oyunlar başladı arkadaşlar.
Kolumda gidiyor kör kızım.
Bu şekilde oyunlar oynuyorlar. <laughs> Hıdrellez'i kutluyorlar.
Trene bindim de tren salladı. Zalim doktor ciğerimi elledi. Ey olursun diye köye yolladı. Söyleyin anama, anam ağlasın. Olamaz. Pınar başı ben olayım yar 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 aman. Bulamırsam bulanayım leylim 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 aman. Bulamazsam bulanayım leylim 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 aman. Çayırda buldum seni ellere, vermem seni kendime, aldım seni sineme, sarsam seni. Biraz açın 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 açın. Açın biraz.
Daha çok da gençler oynuyor böyle. Şimdi de mendil kapmaca oynayacaklarmış arkadaşlar.
Mendil, evet. Geriye gidin, geriye. Geriye gidin. İbrahim abi yanına gidin bak.
Köyün delikanlıları.
Evet, kadınlar siz de biraz geriye doğru, duvarın dibine doğru. Bayanlar lütfen.
İki grup. İki grup, biri bu tarafta, biri bu tarafta. Şimdi mendil kapmaca oynayacaklar. Ha, 7 kişi, 7 kişi, 8 kişi, 8 kişi takım oluşturuyorlar. Böyle takım oyunları oynuyorlar. Yani Hıdırellez'i böyle neşeli bir şekilde kutluyorlar. Hanımlar genelde seyrediyor. Eskiden hanımlar da çok güzel oynarmış. Süslenir oynarlarmış onlar da. Şimdi mendil kapmaca oynayacaklarmış.
İbrahim ortaya
Şu ortadaki beyefendi mendili bırakacak.
Evet.
Bakın şöyle, bakın yaklaştırayım. Elinde mendil. Biri koşuyor bakalım. Bir tane daha koşuyor. Evet, mendil kapmaca oyunu. İki takım var. Evet, mendil kapmaca oyunu.
Pınar başı burma burma yar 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 aman. Yaz gelince öter turna ley. Abi yönünü şaşırdın. Sen bu tarafa kaç bakayım biraz.
İki takım. Birisi bu tarafta, birisi o tarafta. Mendili kapmaya çalışıyorlar.
Bakalım hazır mı? Hazır. 1, 2, 3.
Bak şimdi iki farklı kişi geliyor. Bakalım.
Aldım seni kimseye vermem seni.
<laughs> Sohbet ediyor gibi yapıyorlar. Kandırmaca. Oo, yuvarlandı. Oo, gidiyor daha aşağılara. <laughs> Kaptı mendili gidiyor. Bak da aşağıya gitti. Hay Allah ya.
Önce sohbet ediyorlar gibi yapıyorlar. Birisi uyanık, hakem gibi ortadaki arkadaşın elinden mendili kapıyor. Yani kısaca Sındırgılılar eğleniyorlar arkadaşlar Hıdırellez'de. Bunlar Türk örf adetlerini hala canlandırıyorlar. Bu da çok güzel bir duygu. Şimdi bakın yine başka kişi geliyor. Bakın bu sefer bu takımdan bu arkadaş, öbür takımdan öbür arkadaş. Bak gelince orada duruyorlar. Bu sefer bu arkadaş kaptı. Böyle devam ediyor. Evet, Sındırgı'dan hepinize sonsuz sevgiler arkadaşlar.